Sevmek. Sevmek ne derin yaradır, bir bilsen, bir bilsen. İşledi mi yüreğine, sönmek bilmeyen koz gibidir. Bir gönül sevdaya düştü mü, sanki bir tendire düşmüşsün, üstünü kapatmışlar eğer kavuşmadıysan. Eğer kavuşmadıysan o tendirin ateşi hiç sönmemiştir. Daim yanıyordur. İlk günkü gibi yanıyordur. Yalnızca ilk günkü gibi, ilk yıldaki gibi, ilk 10 yıldaki gibi artık acı vermiyor o kadar. Sakın yanlış anlamayın, acımıyor demedim. Sadece acı vermiyor o kadar. Yanıyorsun için için, ağlıyorsun için için. Akmaz tez tez gözyaşların ama damlar yüreğine her daim, her daim. Bazen baharlar gelince Çifte kumrular el ele gezince, gönüle akan seller taşınca, yine de vurur dışa, yine de vurur dışa bu seller. Artık zorlarsın, yapma etme, bana da yazık dersin. Üzülürsün yine de. Kavuşamadın diye çok üzülürsün. Yüreğin sızlar her daim, gizli gizli, acı acı. Yangın yeri yüreğin, göstermek istemezsin. Gereksiz kimseyi üzmek istemezsin. Ama yanarsın o tandırda, hiç sönmeyen o tandırda, aşk ateşinde. Ne pişersin, ne ölersin. Ne kül olursun, ne yok olursun. Sadece sevginle kavrulursun. Sönmeyen alev gibi. Aradan yıllar geçmiş, 10 yıllar geçmiş. Halen kokusunu hissedersin burnunda. Çakılıp kaldığın yerde sanki hiç oradan ayrılmadın. Gözlerinde kayboldun. Yüreğin eriyip pamuk olduğu o an hiç gitmez, hiç gitmez hissinden.
Dizlerin kemikleri kete içi gibi yumuşadığı an, karnında kelebekler uçuştuğu an, ne de güzel dersin o an. Kalırsın, takılırsın orada, çıkamazsın. Kendinden geçtiğin an, aşkı tattığın an, Yaradan'dan mükafatlandığın an, yaşarsın onu içinde, hep gizli gizli. Yarın çoktan evlenmiş. Belki çocukları da vardır. Belki nine bile olmuş. Sen hale seversin yarını. Sen hale seversin yarını. Dereler gözyaşınla dolur. Önünü kesmek istersin. Ama çoktan vurmuştur kıyıya. Taşmıştır o dere. İçinde sel olmuştur. Tufan olmuştur. Aşk acısı yakmıştır seni. Yakmıştır. Acep kaç seven kavuşmuştur. Kaç seven yanıyordur senin gibi.
Acep aşık olduğunda seni senin gibi düşünüyor muydur? O da senin gibi o an o aşka düşmüş müdür? Yoksa birazcık düşüp sonradan başka bir aşk da senin gibi yok mu olmuştur? Belki kavuşmuştur. Belki o da kavuşmamıştır. Kim bilir, yaratan bilir, yaradan bilir. Acep bu duyguyu hiç yaşamayan var mıdır? Acep var ise şanslı mıdır? Yoksa şanssızın en önde gideni midir? Dünya 50 yıl mıdır? Hayat 70 yıl mıdır? 80 yıl mıdır? 90 yıl mıdır? Yoksa o anda takılıp kaldığın o dakikalar, saniyeler, saatler midir? Hiç çıkamadığın, ayrılamadığın o saatler, o dakikalar yoksa o saniye midir? Gönlün yandıkça, yaşlar aktıkça sığınırsın seni yaratana. Çünkü ona olan sevgin o da yok olmamıştır. Onu çok seviyorsun, biliyorsun.
O da seni boğmamıştı bu selde, bu tufanda, bu boranda, bu kışta. Hala yaşıyorsun, belki birkaç sefer daha sevmişsindir. Ama aynı duyguyu yaşamış mısındır? Belki de şanslısındır. Düşündükçe belki bu duyguyu hiç yaşamayan var ise ne acı, ne acı. Yaşayana bin acı, yaşamayana ne acı. Acep zaman makinesini sen bulsaydın hangi ana ayarlardın? Gider miydin o ana? Çıkmak ister miydin o andan? Gelir miydin asla geri? Kim bilir? Belki yar daha çok kırardı kalbini. Belki çok pişman olurdun o saati ayarladığına. Ama yine de değmez miydi? O anki aşkı, şimdi canlandırdığın o aşkı, aynı anı tekrar yaşayıp orada olmak. Belki yanlış anlamışsın, belki düz yolu bulurdun, belki yarın elini bırakmazdın, belki seninle yürürdü bu yolu.
Belki gözyaşın hiç akmazdı bir daha. Belki çok mutlu bir hayat sürerdin. Her dakikan bin yıl olurdu. Her saatin bir asır, her yılın bir ışık yılı olurdu. Kim bilir? Belki elinden tutan olmamış. O an seni yalnız bırakmışlar. Belki arkandan hançer yemişsindir. Çok yakınından. Emin misin? Belki eminsindir. Belki de emin olamıyorsundur. Belki o anı yakalardın. Belki başka yola girerdi bu hayat. Belki her şey değişik olurdu. Yıllar sonra, 10 yıllar sonra bir kalabalıkta gözüne biri rastlar. İçinde tipi fırtına, boran, ilkbahar, yaz, tüm mevsimler aynı anda yaşanır. Yerinden fırlarsın acep mi diye. Bakarsın zalim anası babası seni kaptı o an.
Laflarla senden iki üç cümle o anda yol verirler sevdiğine. Gözden kaçırırsın onu yine. Bir bakarsın benzettiğin gerçekten yarınmış. Zalim anası babası göstermemiş onu sana. Seni lafa tutarak yine yönünü şaşırtmışlar. Sevenin halinden ancak seven anlar derler. Malum onlar da sevmiş mi acep? Sevselerdi, sevdiyseler acep neden, neden, neden? Düşünürsün acep o mu istedi? Ama hatırlamazsın o bir şey söyledi mi, söylemedi mi? Yalnız kafanı çevirip bakarsın arkasından. Yarın gider yolunda senden biraz uzağa. Anası babası sıyrılır senden. Giderler yarinle yine gözden uzağa. Kalırsın orada yırtık bir karton gibi. Rüzgar bile savurmaz seni.
Yanından geçenler divane mi der sana? Bakışlar delip geçer seni. Anlamazlar dersin içinden, anlamazlar, bilmezler ki, bilmezler ki. Yandı gönül, yangın yeri, yandı gönül, yangın yeri, bilmezler ki, bilmezler ki. O an üzülürsün, sana iki kelamı çok gördüklerine. Düşünürsün, belki seni üzmek istemediler. Teselli etmeye çalışırsın kendini. Bakarsın arkadan, hafızandan silinir 2 saniye önce gördüğün yüz. Çakılırsın çakıltaşı gibi oraya, kalırsın dakikalarca, kıpırdayamazsın. Sel gibi akan insanlar yanından geçer, kimileri garip garip bakar. Bazıların gözünde görürsün halden anladıklarını, ona da üzülürsün. Bazıları ise anlamaz. Şu çakıl taşı niye dikildi, ortada kaldı diye. Dolaşırsın divane, cadde aşağı, cadde yukarı. Avutursun gönlünü, sığınırsın Yaradana. Oturursun bir kafe, siyah olsun dersin kahve, şekersiz lütfen. Bükersin boynunu, hayat yine tendirde devam.
Parfüm bakarsın bazen kendine. Ararsın kokularda, yarinin kokusunu bulamazsın, bulamazsın, bulamazsın. Unutamazsın anıları, unutamazsın o kokuyu, unutamazsın o aşkı. Yanarsın düştüğün kuyuda, yanarsın, yanarsın, yanarsın.